Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizlere ünlü oyuncularımız olan Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel görüntülerinden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.